Şimdi otelimize misafirimizi kabul ederken öncelikle dışarıda gördüğünüz hijyen paspasımızı kullanıyoruz. Sıvı dezenfektanlı. Misafirimiz oradan içeriye geldiğinde hemen şurada sağ tarafta gördüğünüz dezenfekte ediyor. Ateşini ölçüyoruz misafirin. Buyurun, ben misafirim.
Tabii ki. Ateşimiz 36,4.
Teşekkür ederim. Misafirimiz buradan girerken misafirimizin valizleri de bu taraftan giriyor. Valiz odamızdan giriyor. Aynı yerden girmiyorlar. Girdiklerinde de şimdi valizimizi ULV, demin gösterdiğim ULV sistemiyle sisleyip otelimize öyle alıyoruz. Sonra misafirimiz geliyor. Ön büroda işte gördüğünüz misafirle personelin arasında bir fleksi koyduk. O fleksilerden misafirimizin bekleme yeri, burası ona ait. Burada da bir A4 kağıdının geçebileceği, Visa post makinesinin geçebileceği bir delikler bıraktık. Daha sonra da buradan misafirimizi odasına geçiriyoruz. Her türlü girişine, yani bu plajdan girerken bir o kapı, bir bu kapıya, bir de ön taraftaki bütün kapılara bu dezenfektan paspası, sıvı paspasları koyacağız. Bunlar çok önemli çünkü. Bir de personel girişlerinde. Odalarda bizim rutin yaptığımız temizlikler var. O temizliklerin dışında hijyen, çalıştığımız büyük hijyen firmamızın da bize bu Covid-19'dan dolayı önerdiği şeylerle beraber, dezenfektanlarla beraber odayı temizliyoruz. Ondan sonra şu gördüğünüz ULV makinesiyle sisliyoruz odayı. Ve en son şu yine gördüğünüz ozon makinesiyle 15 dakika çalıştırıp odanın şartlanmasını, hava şartlanmasını yapıyoruz. Havayı temizliyoruz. Şu gördüğünüz makine pulverizasyon, bu sıvı püskürtmeli. Bunu da tüm genel alanlarda ve otelin içinde, lobide ve dışarıdaki mekanlarda kullanıyoruz. Otelin içine, odanın içinde artık tek kullanımlık ürünlere döndük. İşte burada gördüğünüz bardaklardan şey. Yani çok böyle elle temas edilmemesi gereken önlemler almaya çalıştık. İşte broşürler, şunlar bunlar kaldırdık. Çünkü yeni bir dönem ve en son arkadaşımız, odayı temizleyen personelimiz odadan çıkarken kapı kolları, düğmeler, elektrik düğmeleri ve görüyorsunuz televizyon kumandalarını da tek kullanımlık poşetlere koyduk. Her şeyi silerek en son kapıyı kolunu silerek dışarıya çıkıyor. Yani çok detaylı bir temizlik bizi bekliyor.
Şu anda otelin girişinden personel ve müşteri girişlerinden başlayarak sıvı dezenfektan havuzlarına misafirlerimiz ve personel otele girmeden önce mutlaka basıyor ve otele ayakları dezenfektan yapılmış bir şekilde giriyor. Ondan sonra otele girdiğinde otelin hemen hemen her yerinde görsel bilgilendirmeler var. Ne yapmamız gereken, aldığımız sosyal mesafe önlemleri var. Asansörlerden tutun, lobiden plaja kadar bununla ilgili bir ton bilgilendirme görecek misafirlerimiz. Onun dışında personel eğitimimize dikkat ediyoruz. Personel eğitimleri sadece eskiden olduğu gibi hani bir eğitim verdik geçti değil. Bunun artık sürdürülebilir, bakanımızın da açıkladığı gibi sürdürülebilir bir tarzda olması lazım. Ve onun için de planlarımızı yapıyoruz. Ve bu konuda personelimize birer el kitapçığı hazırladık. Misafirlerimize broşürler hazırladık. Misafirlerimize girişte personelimize de şu anda mevcut dağıtıyoruz. Yapılması gereken her şey buralarda mevcut. Ve otel içinde de işte burada şu anda restorandayız. Masaları görüyorsunuz. Masalar 1,5 metre birbirinden ayrı ve sosyal mesafe, yani 4 kişi değil de 2 kişi olarak konuşlandırıldı. Aynı ailede bir sıkıntı olmuyor. Bakanımız da söyledi. Aynı ailede alabiliyorsunuz masaya ama normalde 2 kişi oturuyorlar şu anda masalara. Bizim büyük avantajımız yazın dışarıya çıkıyor olabilmemiz, terasa çıkıyor olabilmemiz. Onun dışında havuzla ilgili havuzun bir kapasitesi var. Kapasiteye göre bir bilgilendirme yapacağız havuz başlarına. Plajda yine şezlongları birer buçuk, en az 1,5 metre iki şezlong yanaştığında arada kalmak kaydıyla ve şezlongları da sürekli ULV ya da pulverizasyon sistemiyle dezenfekte ederek günde ne kadar gerekiyorsa, yani misafir değişikliklerinde falan. Onları şu anda plajımız da hemen hemen bitti. %90'ı bitti. Odalarda her katlarda dezenfektanlarımız var duvarlarda. Fotoselli. Misafirlerimiz istediği gibi asansörden girerken de, asansörden çıkıp otele odasına girerken de dezenfektan edebilecek elini. Sertifikayı okuyoruz. Sertifikanın kriterlerini okuyoruz. Ve onları birebir geçirmek için de şu an hala bir hummalı çalışma var. İnşallah 5 Haziran gibi açmayı da planlıyoruz.
Rezervasyon durumu nedir? Gelmeye başladı mı rezervasyonlar?
Evet, rezervasyonlar zaten şimdi şöyle, biliyorsunuz bazı yasaklar var, işte 20 yaş altı, 65 yaş üstü, şehirler arası seyahat sıkıntısı, yani şu anda yasağı var. Bunlar tabii Normalleşme kapsamında başlayacak artık kalkmaya yavaş yavaş. Bize rezervasyon iç pazar, yani şu anda o çoğunluk olmak üzere geliyor. Yani Haziran ayında açtığımızda en az bir 15-20 odalarla başlayabileceğiz bu işletmeye. Onun dışında yurt dışı rezervasyonlarımız da gelmeye devam ediyor. Dün bir bilgi geldi işte uçakların seferlerinin açılacağı ülkeler diye. En geç böyle 15-20 Haziran gibi görünüyor. Onlar da açıldıktan sonra zaten dış misafirlerimiz de gelecek. Hadi hiçbiri yani iptal etmediler. Sadece ötelediler. Daha önceki günlerini ileriye ötelediler. Ben Eylül, Ekim'de buranın daha iyi olacağını ve yurt dışındaki yasakların da uçuş yasaklarının da kalktığında daha hareketli olacağını Çeşme'nin düşünüyorum. Ama üç şeye dikkat etmemiz gerekiyor: Hijyen, maske ve sosyal mesafe. Yani bunlarla beraber geldiğimiz noktada artık her şeyin kontrol altında olduğuna inanıyorum. Biz dikkat ettiğimiz zaman hiçbir problem yaşamayız diye düşünüyorum.